Hep emek bunlar. Emeğin izleri. Burayı gösterir misin?
Böyle böyle Ben çok biliyorsan yapamam.
Bak arkadaşlar.
Kardeşim ben yapamıyorum zaten. Bu ne yapıyor? Bak bu böyle yapıyor amına. Bu ne lan? O böyle şey mi var amına koyduğum yerinde? Siyah lan. Ha? Ay.
Şu an asansörle çıktım arkadaşlar. Yeni uyandım. Hepinize günaydın bu arada. Merhaba arkadaşlar. Merhaba dostlar. Bugün okulda antrenman yapacağız. Size okulda yapabileceğiniz bir antrenman göstereceğim. Şöyle iki tane bir barfix demiri, bir tane dips demiri var. Burada da arkadaşım Hüseyin var. Onu da göster. Ona da hareketleri göstereceğim. O da benimle yapar belki. Şimdi dips'e başlayacağım. on dakikamız var. Hızlı yapacağım o yüzden. Teneffüse. Yani teneffüste bile pump yapın. Teneffüste pump yapalım. Teneffüste bile pumplı olmak gerekiyor. Bas. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tekrar dipsimi yaptım. Şınava geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu üç set uygulayabilirsiniz on dakika içinde. Ben de birkaç set yapacağım. Buraya da köpek geldi. Mikrofonu ısırır belki. Ondan böyle tutuyorum. Barfix yapacağım şimdi. Burada da barfix çekebilirsiniz. Geniş tutuş tercih ediyorum.
Tamam.
on tane çıkartabildim arkadaşlar. Dips'te şınavdan hemen sonra. Bunları da iki set, barfix'i de iki set olacak şekilde tamamlayacağım. Ve kısa süreli antrenmanımız bitmiş olacak. Dostlarım, ikinci sete geçiyoruz. Biraz dinlendik.
Ben yanlış anlıyorum.
on iki tekrar dipsimizi tamamladık. Ardından şınava geçiyoruz.
Seri bas biraz.
on tekrar yaptım. Süper set sek konuşamadım. Süper set şeklinde dips ve şınavı tekrarladım. Bir set daha bunu yapacağım. Ardından iki set barfix ile kısa süreli antrenmanımızı bitireceğiz. Şimdi geçelim. İkinci teneffüsten hepinize merhaba dostlar. Şimdi bir set dips süper set yapacağım. İki set de barfix çıkaracağım. Bu şekilde bitirmiş olacağız kısa süreli antrenmanımızı. Bu arada az önce bir hata yaptım. Maskemi taktım. Spor yaparken maske takmayın. Hatta maske takarken koşan biri ölmüştü sanırım. Öyle bir şey olmuştu. Öyle hatırlıyorum. Zaten böyle spor salonları ilk açıldığı zaman gittiğimde maskeyle çalışmayı denemiştim. Olmuyor yani maskeyle. Nefes alıp verirken zorlanıyorsun. O yüzden ne diyoruz? Maskesiz çalışın, maskesiz. Son tekrarda bekletiyoruz burada. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Ve bitiriyoruz. Hep emek bunlar. Emeğin izleri. Şimdi barfix'imize geçeceğiz. Belki ters tutuş yaparım. Ön kol için. Bir set ters tutuş, bir, bir set düz geniş yapabilirim. Şimdi geçelim.
Ters, ters tutuş barfix'imiz bitti dostlar. Şimdi düz tutuş barfix'imize geçeceğiz. Ve son setimize geçiyoruz dostlar. Burada da canlı premier izleyicilerimiz var. Bizi canlı şekilde izliyorlar yayından önce. Yayınlanmadan önce izliyorlar, o kadar premier iz. Tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Spor yaparken maske kesinlikle takmayın. Çünkü çok, zaten denediyseniz çok kötü oluyor yani. Nefes almakta çok zorlanıyorsunuz. Hiç mantıklı bir hareket olmuyor.
Oğlum kafa neden gidiyor? Göğsünü değdireceksin amına koyayım ya.
<laughs> on tekrarımız bitti arkadaşlar.
Aga bu engelli gibi böyle böyle yapıyor.
Burayı gösterir misin?
Ben çok biliyorsam yapamam.
Bak arkadaşlar.
Kardeşim ben yapamıyorum biliyorsan yap oğlum.
Diyor ki setin ortasına takıldım. Kardeşim bu hareketi yanlış yapıyorsunuz diyenler gibi konuştu. Ondan gülesim geldi.
Amına koyayım.
Neyse, size kısa bir antrenman göstermiş oldum.
Allah Allah.
Ben bu antrenmanı ara ara yaparım teneffüslerde. Zaten uzun süredir yaptığım bir şey. Geçen senelerde de yapıyordum. Güzel oluyor yani, her zaman pump kalıyorsunuz. Neyse, çalışmaya devam.
Amına koyayım hadi.
Tartışın.
Hadi sen çek.
Ağzını sıkı. Yap şunu, göster şunu. Neyse Ozan.
Hadi yap.
Montu çıkar, yırtılmasın.
Hadi. Aa ama ya belanı ver bırak orayı.
E ne amına koyayım, neye geçiyor?
Bırak. Kardeşim bak şundan bahsediyorum şundan. Şundan.
E neyden?
Şöyle yapıyorsun ya. Bak bak.
Evet.
Bu bu amına koyayım. Bu ne yapıyor? Bak bu böyle yapıyor amına. Bu ne lan? O böyle şey mi var amına koyayım yerinde?
Siyah lan.
Ha? Ay.
Demir
İkinci set. Let's go.